The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün Batı edebiyatının, hatta belki de tüm dünya edebiyatının en temel, en sarsıcı metinlerinden birini konuşacağız.
Evet, masamızda Sofokles'in Kral Oidipus trajedisi var.
Aynen. Elimizdeki kaynak da Bedrettin Tuncel'in o klasikleşmiş çevirisi. Ama sadece metin değil, değil mi? Tuncel'in yazdığı o harika ön söz de var.
Kesinlikle. O ön söz zaten başlı başına bir rehber.
O yüzden hem hikayenin, o meşhur hikayenin içine gireceğiz, hem de biraz o dünyayı, yani antik Yunan'ı ve trajedi sanatının kendisini anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Ve bu yolculuğa başlarken benim aklımdaki asıl soru şu, yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yazılmış. Yani düşün, lanetli bir kral hakkındaki bu hikaye bugün bizi neden hala bu kadar derinden etkiliyor?
Evet, bu en temel soru.
Onu kaynağın da söylediği gibi Yunan trajedisinin en kuvvetli, en sarsılmaz örneği yapan o gizli formül ne olabilir?
Sahneyi bence şöyle hazırlayalım. Elindeki kaynak bu formülü çözmek için resmen eksiksiz bir rehber.
Sadece metin değil yani.
Hiç değil. Sadece bir tiyatro metni okumayacaksın. Yazar Sofokles'in dünyasına girecek, trajedi sanatının doğuşuna tanıklık edecek ve bu ölümsüz eserin bir saat mekanizması gibi nasıl kusursuzca kurulduğunu göreceksin.
Anlıyorum.
Bu dehanın katmanlarını tek tek aralamak için harika bir başlangıç noktamız var yani.
Harika. O zaman dehanın kendisinden, yani yazardan başlayalım, Sofokles.
Tabii.
Kaynaktaki bilgilere göre milattan önce dört yüz doksan beşte doğmuş, doksan yıla yakın yaşamış. Bu o dönem için e, inanılmaz bir ömür.
İnanılmaz, evet. Ve hayatı boyunca katıldığı tiyatro yarışmalarında yirmi dört kez ya birinci ya ikinci olmuş.
yirmi dört kez.
Evet, yani döneminin resmen bir süperstarı. Düşünsene, Atina'nın en parlak zamanlarını da görmüş, en çalkantılı savaşlarını da görmüş geçirmiş biri.
Çok yönlü bir figür o zaman.
Hem de nasıl. Ve Oidipus efsanesiyle çok ilginç, çok kişisel bir bağı olabilir.
Öyle mi?
Doğduğu yer Kolonos kasabası. Efsaneye göre burası Oidipus'un o korkunç hayatının sonunda sığındığı ve hani gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğu yer.
Aa, çok ilginç.
Bedrettin Tuncel de ön sözde bunun altını çiziyor. Diyor ki, Sofokles muhtemelen çocukluğunda bu hikayeleri dinleyerek büyüdü.
Yani bir bakıma kendi toprağının, kendi kasabasının efsanesini alıp evrensel bir başyapıta dönüştürüyor.
Tam olarak bu.
Sofokles'in kendi kasabasının hikayesine bu kadar bağlı olması ilginç. Demek ki bu efsane o oyunu yazdığında yeni bir şey değildi.
Kesinlikle değildi. Herkesin bildiği böyle köklü bir anlatıydı.
Peki neydi bu anlatı? Yani Oidipus'un hikayesi Sofokles'ten önce nasıldı ana hatlarıyla?
Hani herkesin bildiği bir korku masalı gibiydi aslında. Ana hatları şöyle. Tebe kralı Laios'a bir kehanet geliyor. Diyorlar ki, doğacak oğlun seni öldürecek.
Klasik Yunan kehaneti.
Aynen.
Ve kral bu kaderden kaçmak için akıl almaz bir şey yapıyor. Doğan bebeğinin ayaklarını bağlatıyor ve Kitayron Dağı'na ölüme terk ettiriyor.
Korkunç bir başlangıç. Ama hikaye burada bitmiyor tabii ki.
Tabii ki bitmiyor. Bir çoban bebeği buluyor, acıyor ve onu çocuğu olmayan komşu krallığın Korintos'un kralı Polibos'a götürüyor. Oidipus da bir prens olarak hiçbir şeyden habersiz büyüyor.
Ta ki o meşhur ana kadar. Bir gün sarhoş bir soylu bir tartışma sırasında ona "sen uydurma evlatsın" diye bağırıyor.
Evet, işte o an Oidipus'un içine o şüphe kurdu düşüyor. Kim olduğunu öğrenmek için de kahinlerin en ünlüsüne gidiyor.
Delphoi'daki Apollon kahini.
Aynen. Kahin ona kimin oğlu olduğunu söylemiyor ama çok daha korkunç bir kehanetle onu lanetliyor. Babanı öldüreceksin ve annenle evleneceksin.
Dehşet verici.
Oidipus dehşete kapılıyor tabii ve anne babası sandığı Korintos kral ve kraliçesinden uzağa, olabildiğince uzağa kaçmaya karar veriyor. Ama farkında olmadan...
Tam da kaderinin kollarına koşuyor.
Aynen öyle.
Ve o meşhur sahne yaşanıyor. Bir üç yol ağzında kibirli ve yaşlı bir adamın arabasıyla yol kavgasına tutuşuyor.
Evet.
Ve çıkan arbedede adamı ve hizmetkarlarını öldürüyor. O adamın hiç tanımadığı öz babası Laios olduğundan tamamen habersiz.
Hmm.
Sonra Thebai kentine varıyor, şehre dehşet saçan canavar Sphinx'in bilmecesini çözüyor ve bir kahraman olarak karşılanıyor.
Evet, şehrin kurtarıcısı oluyor.
Ve ödülü ne? Dul kraliçe Iokaste ile evlenip Thebai kralı olmak. Yani bilmeden öz annesiyle evleniyor.
Ve işte Sofokles'in dehası tam olarak burada başlıyor. Oyunu bu olaylardan başlatmıyor. Hayır.
Nasıl yani?
Oyun başladığında Oidipus yıllardır Thebai'de kral, Iokaste ile çocukları olmuş, mutlu, saygıdeğer bir hükümdar.
Aa, yani bütün o geçmişi biz bilmiyoruz oyunun başında.
Hayır, o dönemdeki seyirci tüm bu anlattığımız geçmişi zaten biliyordu.
Ha, anladım.
Sofokles hikayeyi bir whodunit, yani katil kim soruşturmasına çeviriyor. Ama çok trajik bir farkla.
Dur bir dakika. Bu, bu inanılmaz bir şey. Yani dedektif aradığı katil,
E ta kendisi. Ve en önemlisi bunu salondaki herkes, yani bütün seyirciler en başından beri biliyor.
bu inanılmaz bir gerilim yaratıyor olmalı. Biz katil kim diye değil, katil kendisinin katil olduğunu ne zaman anlayacak diye izliyoruz oyunu.
Kesinlikle. Bütün gerilim bu bilme anına, o korkunç aydınlanmaya doğru tırmanıyor. Sofokles'in yaptığı şey, bilinen bir efsaneyi alıp insan psikolojisinin en karanlık dehlizlerinde gezinen bir gerilim hikayesine dönüştürmek.
Peki bu eşsiz yapı, bu anlatım tekniği bir anda mı ortaya çıktı? Yani trajedi sanatı nereden geliyor? Kaynakta bu konuya da değiniliyor sanırım.
Elbette bir anda ortaya çıkmadı. Kaynağın anlattığı gibi her şey bağ bozumu tanrısı Dionysos adına düzenlenen şenliklerde söylenen coşkulu ilahilerle, yani ditiramboslarla başlıyor.
Yani sadece bir koro var başta.
Sadece koro var. Sonra Tespis diye bir şair milattan önce beş yüz otuz beşte bir devrim yapıyor. Koronun karşısına cevap vermesi için ilk oyuncuyu çıkarıyor. Diyalog doğuyor.
Ve sonra sahneye trajedinin babası sayılan Aiskhylos çıkıyor. O da ikinci bir oyuncu ekleyerek diyaloğu zenginleştiriyor, odayı korodan yavaş yavaş karakterlere kaydırıyor.
Aynen öyle. Da bir devrim yapıyor. Kaynak, Aiskhylos ile Sofokles arasındaki önemli bir farkın altını çiziyor.
Nedir o fark?
Aiskhylos'un oyunlarında insan, genellikle tanrıların ve kaderin ezici gücü karşısında şey, çaresiz bir kurbandır. Olaylar onun iradesinin çok üzerindedir.
Anladım. Sofokles'te ise durum farklı.
Çok farklı. Sofokles'in kahramanları kaderlerine karşı savaşırlar. Özellikle de Oidipus. O, kaderden kaçmak için aklını, mantığını, zekasını kullanıyor. Her adımı mantıklı, her kararı akılcı.
Hmm.
Kaynak onu çok güzel tanımlıyor. Her şeyi aklın, muhakemenin süzgecinden geçiren anlayışın öncüsü.
Trajedisini bu kadar kahredici yapan da bu o zaman.
Tam olarak bu. Onu felakete sürükleyen şey aptallığı ya da saflığı değil. Tam tersine her şeyi çözebileceğine olan o sarsılmaz inancı. Aklıyla kendi felaketini örüyor resmen.
Peki bu hikayeyi bu kadar güçlü kılan sadece efsanenin kendisi mi? Sanırım asıl deha Sofokles'in bu bilinen hikayeyi bir saat gibi kurma şeklinde yatıyor.
Evet.
Kaynak bu mimariyi çok güzel anlatıyor. Geleneksel perdeler yok, oyun su gibi akıyor.
Aynen, kusursuz bir mimari. Oyun prologos yani girişle başlıyor. Thebai şehrinde korkunç bir veba salgını var. Halk kralı Oidipus'tan yardım istiyor.
Ve o da halkına söz veriyor.
Evet, bu felaketin sebebi önceki kral Laios'un katilinin hala aramızda olmasıdır. O katili bulup süreceğime ya da öldüreceğime yemin ederim.
Seyirci için tüyler ürpertici bir an olmalı. Çünkü Oidipus aslında farkında olmadan kendine lanet okuyor.
İşte bu trajik ironi. Ve buradan sonra gerçeğe giden o acı dolu adımları izliyoruz. Kaynakta episodion adı verilen diyalog bölümleri olarak geçiyor.
Gel istersen bu adımları Oidipus'un kendi korkunç gerçeğine doğru yaptığı yolculuk gibi takip edelim. İlk adım neydi?
İlk adım kör kahin Teiresias'la yüzleşmesi.
Oidipus, gerçeği bilenin o olduğunu düşünüp onu saraya çağırtıyor.
Ama kahin konuşmak istemiyor.
İstemiyor. Bildiğimi söylemek ikimize de felaket getirir diyor. Ama Oidipus ısrar ediyor. Hatta onu vatan hainliğiyle suçluyor. Sonunda kahin patlıyor ve diyor ki, madem bilmek istiyorsan söyleyeyim. Aradığın katil sensin.
Tabii ki Oidipus'un ilk tepkisi inkar. Aklı bunu almıyor.
Mümkün değil.
Bunun kesinlikle bir komplo olduğunu, kayınbiraderi Kreon'un tahtı ele geçirmek için kahinle işbirliği yaparak kurduğu bir tuzak olduğunu düşünüyor.
Aynen öyle. Yani aslında gerçeği ilk ağızdan duyuyor ama kabul etmeye asla hazır değil.
Hiç değil. Ve ikinci adımda işler daha da kişiselleşiyor, daha karmaşık bir hal alıyor.
Evet, Oidipus Kreon'la bu komplo yüzünden sert bir kavgaya tutuşuyor. Onları ayıran kişi de karısı yani annesi Iokaste oluyor.
Hı hı.
Iokaste, kocasını sakinleştirmek için kehanetlerin ne kadar saçma sapan şeyler olduğuna dair bir kanıt sunuyor.
Nasıl bir kanıt?
Bak diyor, Laios'a da bir kehanet gelmişti, oğlunun onu öldüreceği söylenmişti. Ama o bir üç yol ağzında haydutlar tarafından öldürüldü.
Aman Tanrım! Ve o an Oidipus'un dünyası başına yıkılıyor olmalı. Onu rahatlatmak için söylenen bir kelime, üç yol ağzı.
Bütün dengesini bozuyor.
Onun zihnindeki ilk şüphe tohumunu ekiyor. Çünkü yıllar önce bir üç yol ağzında birini öldürdüğünü hatırlıyor. İşte bu, onun sarsılmaz zırhındaki ilk çatlak.
Kesinlikle. Artık geri dönülmez bir yolda. Üçüncü adımda ise gerilim iyice zirveye çıkıyor. Korintos'tan bir haberci geliyor.
Evet.
Ve Oidipus'un babası sandığı Kral Polybos'un yaşlılıktan öldüğünü haber veriyor.
Oidipus bir anlığına inanılmaz bir rahatlama yaşıyor olmalı.
Tabii, gördünüz mü diyor, kehanetler boş çıktı. Babamı öldürmedim. O an derin bir nefes alıyor.
Kaderi yendiğini sandığı o kısacık, küçücük an.
Ama haberci onu daha da rahatlatmak için son darbeyi indiriyor. Diyor ki, Kraliçe Merope ile evlenmekten korkmana da gerek yok. Çünkü sen zaten Polybos ile Merope'nin öz oğlu değildin.
Eyvah!
Seni bebekken Kitayron Dağı'nda bir çobanın elinden alıp onlara ben verdim. İşte bu sonun başlangıcı.
Artık kaçış yok.
Kaçış yok. Iokaste gerçeğin tamamını anlıyor ve dehşet içinde saraya kaçıyor.
Ve son adım, son tanık, her şeyin düğümleneceği o an.
Hı hı.
Oidipus, habercinin bahsettiği o çobanın, yani yıllar önce bebeği dağa bırakan ve aynı zamanda Laios'un öldürüldüğü saldırıdan kurtulan tek tanığın bulunmasını emrediyor.
Yaşlı çoban getiriliyor, konuşmak istemiyor, yalvarıyor, ne olur sorma diyor.
Ama Oidipus durmuyor.
Durdurulamaz bir halde. Gerçeği öğrenmek zorunda. Onu işkenceyle tehdit ediyor ve sonunda çoban çözülüyor, her şeyi itiraf ediyor.
Her şey ortaya dökülüyor.
Laios'un oğlu olduğu, annesiyle evlendiği gerçeği tüm çıplaklığıyla ve acımasızlığıyla ortaya dökülüyor.
Ve o büyük aydınlanma anından sonra Exodus geliyor, final.
Artık sahnede sadece yıkım var.
Tam bir yıkım. Sahneye bir haberci çıkıp sarayın içinde yaşanan dehşeti anlatıyor. Iokaste kendini asmıştır.
Of.
Oidipus onun cansız bedenini bulur, elbisesinden kopardığı altın iğneleri alır ve ve bu korkunç şeyleri gören, bu korkunç günahları işleyen gözlerini kör eder.
Yani bilginin, gerçeğin getirdiği o dayanılmaz acıyı artık görmemek için kendini karanlığa mahkum ediyor.
Aynen öyle.
Anlıyorum. Yani yapı çok zekice. Birbirine bağlanan halkalarla adım adım felakete giden kusursuz bir mekanizma.
Ama günümüzde de çok zekice kurgulanmış dedektif hikayeleri, gerilim filmleri var.
Evet.
Onları iki bin beş yüz yıl sonra konuşmuyoruz. Bu oyunu bir başyapıt yapan şey, bu mekanik ustalığın ötesinde bir şey olmalı, değil mi?
Elbette. Ustalık sadece bir araç. Kaynağın da vurguladığı gibi bu oyunu ölümsüz kılan şey, o kusursuz yapının insanlık durumuna dair en temel ve en rahatsız edici sorulardan birini sorması. Kader mi yoksa özgür irade mi?
İşte o ebedi soru.
Oidipus, kaderinden kaçmak için attığı her akılcı ve özgür adımda aslında kaderinin tuzağına bir adım daha yaklaşıyor.
Bu çok acı bir paradoks.
Bu, insanın kendi aklıyla trajedisini örmesinin hikayesi. Bu paradoks bizi bugün bile rahatsız ediyor. Ve bu etki sadece seyircilerle sınırlı kalmamış anladığım kadarıyla. Kaynak hikayenin kendisinden sonraki edebiyatı nasıl şekillendirdiğinden de bahsediyor.
Evet, Romalı Seneca'dan Fransız Corneille ve Voltaire'e, modern dönemde Gide ve Cocteau'ya kadar sayısız yazar bu efsaneyi yeniden ele almış.
Hı hı.
Ve tabii bir de günümüzde psikanalistlerin elinde düşüyor olması var ki, o apayrı bir konu. Oidipus kompleksi terimiyle birlikte hikaye bambaşka bir yorum katmanı daha kazandı.
Ama bu bile metnin ne kadar zengin ve katmanlı olduğunun bir kanıtı aslında.
Kesinlikle.
Böylece Dionysos şenliklerinden Sofokles'in sahneye koyduğu o karmaşık ve psikolojik dedektiflik hikayesine uzanan bir yolculuk yaptık. Yazarını, efsanesini, kusursuz yapısını ve kalıcı gücünü seninle birlikte inceledik.
Kaynaktaki bir detayı atlamayalım, çünkü bu çok önemli. Büyük filozof Aristoteles, meşhur Poetika adlı eserinde ideal bir trajedinin nasıl olması gerektiğini anlatırken model olarak hep bu oyunu kullanmıştır.
Yani Kral Oidipus bir trajedinin ne olması gerektiğinin adeta planı, şablonu.
Aynen öyle. Aristoteles'e göre trajik kahraman, Oidipus gibi tamamen kötü olmayan, soylu, erdemli biridir. Ama onu felakete sürükleyen büyük bir kusuru, bir hamartiyası vardır.
Peki sence Oidipus'un kusuru neydi? Kibri mi, öfkesi mi?
Belki de en büyük kusuru, en büyük erdemiydi. Ne pahasına olursa olsun gerçeği arama konusundaki o amansız, o durdurulamaz inadı.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Başkaları dur, araştırma, sonu kötü olacak dedikçe o daha da üstüne gitti. Belki de trajedisi buydu, gerçeğe olan tutkusu.
Onun için son gününü görmeden, acılar içinde göçüp gitmeden hiçbir ölümlüye mutlu demeyin sakın.
Bu da sana şu soruyu bırakıyor aslında. Bu oyun, hepimizin kaderin iplerine bağlı birer kukla olduğunu söyleyen umutsuz bir hikaye mi?
Yoksa.
Yoksa Oidipus'un onu yok edeceğini bile bile gerçeği korkusuzca aramaya devam etmesinde, o korkunç hakikatle yüzleşmeyi seçmesinde bir tür asalet ve kahramanlık mı var? Senin için hangisi daha değerli, tatlı, konforlu bir cehalet mi, yoksa ne kadar yıkıcı olursa olsun gerçekle yüzleşmek mi?